Değerli insanlar, bir İran savaşı, İsrail savaşı ile karşı karşıyayız. Ben bu gece, bu saatte sizlere şunu söylemek istiyorum. Tüm rezil YouTuber'lar, YouTuber kadınlar, iyilerden bahsetmiyorum. Ne kadar şanlı ve şereflileri var. Ama benim bahsettiklerim rezillik, kepazelik, her türlü ahlaksızlık, edepsizlik yapan YouTuber'ların Allah'a niyaz edip, Allah'a yalvarıp, inşallah Türkiye'nin de ateş çemberinde olmaması için, Mehmetçiğin sınırlarda can vermemesi için, ülkemizin ateşler altında, ülkemizin çizmeler altında olmaması için Rablerine hep her şekilde ve her zaman kafalarını secdeye koyarak ve dua ederek, Rab'dan niyaz ederek ülkemizi, vatanımızı ve milletimizi korumasını ve muhakkak en kısa zamanda edeplerini, adaplarını ele alarak Rabbimden af dileyip memleketimizi korumasını niyaz etmelerini diliyorum.